Wezîrê Bedilnayîşê Îklîm, Şaristanê Dormarî Murat Kurum, Xarpêt de Merkezê Koordînasyonê Şaristan yê Müdürê AFAD de qisey kerd.
Çok önemli bir destan yazıldı ve Çanakkale millete düşman düşmana set oldu. Milletimizle birlikte düşmana set oldu.
Murat Kurum îtya de va, ma roca verîn yê felaket ra nat heştey panc milyonî pîya têgeyray.
Çanakkale kardeşliğin, birlik, beraberliğin, tarihin yazıldığı ruhun tam anlamıyla aslında sahaya yansıtıldığı bir yıl oldu yüz sekiz yıl önce ve bu ruh var oldukça, milletimiz var oldukça inşallah devam edecektir.
Milletê ma sey ruhê Çanakkale têgeyray. Dewletê ma heme şaristanan de hemwelatijanê ma rê di û nîmo milyon ra zêde konteyner û xêm da. Kurum sobîna va, şaristanê ke erdlerzan ra zirar dî, înî şaristanan de xebatê xesar tespîtkerdiş hînî qedîyenî.
Aslında asrın felaketini yaşadığımız süreçte de ilk andan, ilk günden itibaren Çanakkale ruhuyla seksen beş milyon milletimiz, aziz milletimiz aynı ruhla hareket etti. Bu çerçevede tüm illerimizde şu an devletimiz iki buçuk milyondan fazla vatandaşımızı çadır kentlerde, konteyner kentlerde iskanını sağlıyor. Bir taraftan da hasar tespit çalışmalarını yürütüyoruz ki burada da e, artık hasar tespit çalışmalarında sona yaklaştık. Tamamlamak üzereyiz ve bugün itibariyle depremden etkilenen illerimizde beş milyon üç yüz doksan yedi bin bağımsız bölümden oluşan bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin binada inceleme yaptık ve içerisinde sekiz yüz seksen üç bin bağımsız bölümden oluşan üç yüz bir bin binanın yıkılacak, acil yıkılacak, yıkık veya yine orta hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Elazığ'ımızdaki rakama baktığımızda da Elazığ'ımızda yaklaşık on sekiz bin bağımsız bölümden oluşan sekiz bin binamızın acil yıkılacak, ağır hasarlı veya orta hasarlı olduğunun tespitini yaptık.
Wezîrê Bedilnayîşê Îklîm, Şaristanê Dormarî Murat Kurum Xarpêt de qisey kerd.
Hamdolsun e, bu manada Elazığ'ımız yapılan e, güçlendirmeler, yapılan kentsel dönüşüm çalışmaları, yine üç yıl önce yaşamış olduğumuz depremde yapılan kapsamlı...
Wezîr Kurum tîya de qisey kerd û va, ma vîst yew Sibat ra heta ena roj viraştişê hîris û çar hezar ban rê dest pêkerdî.
Tabii tarihin gördüğü en büyük afet karşısında Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, liderliğinde başlatmış olduğumuz Cumhuriyet tarihinin en büyük afet konut yapım seferberliğini de aynı anlayışla, Çanakkale ruhu anlayışıyla, seferberlik ruhuyla tüm ekiplerimizle birlikte yürütüyoruz ve on bir ilimizde eş zamanlı süreçlerimizi, yine on bir ilin ihtiyaçlarını, buradaki kültürel dokuyu, demografik yapıyı, sanayisini, kültürünü, e, bu anlayışı koruyacak e, anlayışla yine çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu kapsamda yirmi bir Şubat'tan bugüne yaklaşık otuz dört bin konutumuzun E, ihalesini yaparak yapım sözleşmelerini imzaladık ve sahada fiilen e, yapımına başladık. İlk sözleşmelerini imzaladığımız alanlarda da inşa faaliyetlerini hızlı bir şekilde bilim insanlarımızın görüşleri, fikirleri, önerileri doğrultusunda yürütüyoruz. En doğru zeminde, en sağlam zeminde. Daha önce Elazığ'da, Malatya'da yaptığımız gibi ki bu depremde de gördük ki hem yapı tekniği açısından hem seçilen zeminin kalitesi açısından e, bu konutlarımıza hiçbir zarar gelmedi ve aynı anlayışla e, on bir ilimizde yeni afet konutlarımızın yapım seferberliğini yürütüyoruz ve Elazığ'ımızda da bu kapsamda merkezde yedi bin beş yüz e, konutumuzun, yine köylerimizde, hasar gören ilçelerimizde de yaklaşık yedi bin konutun yapımını başlatmış durumdayız.